Merhaba dostlarım, ben Ducky. My Winter Car'ın 9. bölümüyle karşınızdayım. En son geçen bölüm aracımızla ilgili birçok sorunu halletmiştik. En azından dışından vesaire. Yani bu araç şu an buradan gider. Hatta bunu muayeneye bile girebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi artık önümüzdeki bölümlerde bu modu devre dışı bırakacağım. Onun yerine farklı mod alacağız. Pioneer 250 modunu alacağız onun yerine. Şimdi şu stres vesaire ben bir gidereyim. Çok fazla stresimiz vesaire var. Bunları halledelim. Şöyle aracı tamirciye götüreceğiz burada. Tamirciden de oradan şehre geçeriz arabayla. Arabayı da oradan daha yeniden oynatmam. Evet, şimdi ben bunları hallettim. Şöyle artık şehre doğru gidelim arabayla. Yeter. Şehirdeyken de bu bazı şeyleri tamamen koyamadık. Aracı onları şey yapalım. Aracı bakımları tam yapamadık. Bunları tamamlayalım. Hem el freni indirmedik hem de debriyaj vitesi geçmiyor. O devir göstergesi şu an bağlı değil benzin için. Aracı şu an öyle öyle muayeneye sokmayacağım. Önce şöyle bir tamirciye gidecek araba.
Bu vites de böyle olmaz. Araç vitesleri pek düzgün geçmiyor. Buna bakalım hemen. Evet, şimdi oyuna bir quick save attım hemen. Save'imiz arttı biraz. Save'imiz. FPS'imiz de arttı. Şöyle Satsumayla gidelim. Bakımları falan zaten şu an tamamladık. Şu anda vitesleri güzel geçiyor. Şöyle bir şehre gidelim. Oradan ben de videoya devam edeceğim. Pardon, burada biz şehre değil şu anda tamircinin oraya gidiyoruz.
Painu helvettiin.
Aracımızda birkaç tane sıkıntı var. Onları halletmemiz gerekiyor. Buraya gelirken contayı yaktık. Aracın debriyajını fazla zorladığımız için. Contayı bir de şu benzin pompasını değiştireceğiz burada.
No terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
Vitun dorka.
Şimdi
Ei oo kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haaveet, mitkä sulla niinku kiiltää, että toi auto ei ainakaan.
Mene säkin kotiis. Mene vittuun. Vitun mulkku.
çene varmış bir sus. Evet, şimdi aracımıza bir yakıt pompası alacağım buradan. Bir de şöyle silindir kapağı yani jant alacağız. Bunlar sorunluydu çünkü. Şimdi yenilerini aldık. Şu jantayı takalım. Buradan piston durumuna da bakayım ben. Birincisi iyi onun çünkü sıfır değiştirmiştik. Diğerleri kötü. Şu muayeneyi alana kadar bir satsuma Master Loader onu kurmayacağım. Muayeneden geçtiğimizde Satsuma Master modunu kurup aracın tüm parçalarını fullleyebiliriz.
Jant yani sonra geçti. Şuradan su geliyor mu? Sanırım daha gelmiyor. O da geçti gibi. Şu araca şu ayardan falan yaptırım. Çünkü araç az önce olduğu gibi stop ediyor. Bunları da yap. Yap. Bunu da yap. Aracımız herhangi bir vurduğumuzu hatırlamıyorum.
No niin, tuut sit niinku tänne tuhlaa mun aikaa ja sulle ei ois niinku rahaa, millä sä maksat tän korjauksen. Sähän voisit vähän ota toi mun ferkkulaina, että pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autoas ja 70 litraa bensiiniä se maksaa.
1559 para vardı.
Mitä se Teimolla maksaa nykyään?
Vitun mulkku.
Gel bakalım. Şu an niye motor bloğundan yağ akıyor ya? Arabanın sağından solundan sürekli bir şey akıp duruyor. Nasıl düzelteceğim bilmiyorum ya. Neyse şimdi aracı ben bu muayeneye kadar getirdim okey de. Aracın çoğu sorunu çözdüm ama bloktan buram buram yağ damlıyor aracın altında. Ben burada. Niye olduğunu da bilmiyorum. Satsuma Master indirdim. Parçaları falan da fulledim fakat çözülmüyor yani. En kötü aracı bloğa kadar dağıtacağız. Önümüzdeki bölümde. Şu diğer şeyleri yapalım. Kablodan şey verdi bir de. Neydi o? Şu.
Şöyle arkaya atalım. Buraya. Tamam. Amacım şu anda bilerek muayene almak ki ileride bir daha bir daha bunun için uğraşmayalım. Video biraz kısa olacak yüksek ihtimal sizin için de. Çünkü bayağı keserim diye düşünüyorum. Neyse, önemli değil herhalde. Şimdi aracı bir muayeneye sokacağım. Bir sokup gördüm ne olduğunu falan. Bir kere daha sokacağım. Daha sonraki bölümde şu anda ben plakayı almaya çalışıyorum. Plakayı aldıktan sonra aracın bütün motorunu dağıtacağım bir daha. Sıfırdan topladığımız haline getireceğim motoru. Ve bir daha montajlayacağım aracın üstünü. Bu yağ kaçağını bir şekilde çözeceğiz. Abi şuradan geliyor. Anlamadım bir şekilde. Yani kartelden falan da gelmiyor yani. Bir de şundan sıkıntı çekmiştik.
On se melkoinen kokonaisuus äänistä saa.
Araç viteslere vesaire geçmiyordu. Bu bölümü şehirde de bitirebiliriz. Yani bu bölüm şehirde bitebilir.
Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu Jumala poikasi eikä muni ei.
Veya bu aracı geri götürüp tamircinin oraya.
Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti.
Tamamdır. Tebrik, tebrikler. Şimdi, şu an artık o kadar bölümdür uğraştığımız şeyi almış bulunuyoruz. Şimdi muayeneden geçtik. Yani amacıma ulaşmış oldum. Bu bölümki amacımıza. Ama çok uzun da sürdü yani. Bir sürü sorun vesaire çözdük araçla ilgili. Dediğim gibi şu modda kaldıracağım. Kırmızı araba modunu. Boş yere FPS'imize düşmesin.
Şuraya Satsuma ışınlayıp temeldeki amacımıza ulaşmış olduk. Muayeneyi aldık. Bir sonraki bölümde save videosu çekecektim. Onun yerine motoru komple parçalayıp bir daha taktığımız bir video çekeceğim. Şöyle bir daha göstereyim size sorunu. Araba ilk normal çalışıyor fakat daha sonra şuradan böyle yağ damlamaya başlıyor. Yani bu nedeni şu anda bilmiyorum. Yüksek ihtimal bloktandır diye düşünüyorum. Çünkü Satsuma Master modunu kurdum. Oradan parçaları falan fullledim hatta. Ama herhangi bir sonuç alamadık. Yağ sorunu ile ilgili. Onun dışında her şey okey ama. Yani bir o problem var. Yani komple bir motor bloğunu söküp geri takmam gerekiyor. Sanırsam yani blokta bir sıkıntı olabilir. Ama artık benim lafımı kesmeseler daha iyi olur. O zaman bu videodan bu kadar olsun dostlarım. Evet dostlarım. Bu videodan şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.